İki yolla da Allah'a vuslat vardır. Birisi hafi zikirle, ikincisi cehri zikirle.
Allah.
Beni gizli ananı, gizli zikredeni, ben de gizli zikrederim. Beni açıktan ananı, ben de öyle kıymetli bir cemaat içerisinde açıktan anarım. Ne zaman? O mahşer yerinde.
Allah.
Ey insanlar! Siz zikrullah'tan korkarken dilinizi damağınıza yapıştırdınız.
Allah.
Herkesten korkarken ama benim o sevgili kullarım La ilahe illallah, Allah, hay Allah dedi.
İllallah.
Açıktan zikretti. Ey melekler, melakelerim, bunları arş-ı alem gölgesine getir.
Allah. Allah. Allah.
O zaman açıktan. Çünkü beş vakit namaz kılıyoruz, iki vakti hafi, üç vakti cehri. Şimdi bu zikre gelince ne yapalım? Bazı mübarek hoca efendiler var. Namaz zikir, oruç zikir, zekat zikir, fitre zikir, sadaka zikir, hac zikir. Zikir evet. Zikir demek anmak, Allah'ın emirlerini yerine getirmek. Doğru ama hoca efendi onlar zikir ha. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri hep açıktan söylüyor. Sizin gibi hutba yapmasınlar diye, o kullarımın açıktan zikreden kullarıma mani olmasınlar diye, ebedi ve ezeli bilen Cenab-ı Zülcelal Hazretleri benim camilerimde ve mescitlerimde benim zikrime mani olandan daha zalim kim var diyor.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür göğe. Cezbesi aşkın karışmıştır yere.
Allah.
Zikre zikir diyor, namaza savun diyor, şey oruca savun diyor, namaza selam diyor. Zekata zekat diyor. Anlayacağımız şekilde. Tekrar Bakara suresinin de iki yüzüncü ayetinde ey hüccac, hacılar, erkekler ve nisalar, siz bu hac farzasından döndükten sonra eski atalarınızı andığınız gibi beni anın.
Allah.